Güzel konuşsun abi.
Evet Rüzgar.
Çok güzel maçtı. Bizim açımızdan da daha iyi oldu. Rakip için biraz kötü olsa da. Ama yine de iki takımın ayağına sağlık. Karşıda sevdiğimiz, ettiğimiz insanlar var. İki maçta kötü bir gidişat yakalamıştık. Her takımda olur böyle şeyler. Ama önemli olan bunun devamının gelmemesi. Biz de onu başardık. Bugün kazanmayı bildik. İki takım da tekrardan ayağına sağlık. Sözü başkanıma bırakıyorum.
Santra'dan bir gol yedin.
Santra'dan güzel bir gol yedim.
Abi o zaten onun müzmin şey ya.
<laughs>
Onu dinleyelim, nasıl oldu?
Ya ben orada topu dışarı çıkıyor sandım. Tam kalenin içindeyim sandım. Meğersem çok öndeymişim. Kötü oldu ama yine de güzeldi.
Evet Umut, senden nasıl değerlendirmek istiyorsun?
Abi şimdi iki maçlık bir aslında eksik kadroyla çıktığımız, rakiplere asla saygısızlık yapmıyoruz aslında. İki maçtı yenildik. Bazen de böyle bir düşüş olmazsa yükselişimiz çok yüksek olsun. Çocuklar da Allah razı olsun. Bugün gerçekten bu yükselişin bir ateşini yaktılar. Onlara çok teşekkür ediyorum. Berkay rahatsız. Ona da geçmiş olsun. Mikail'e buradan selamlar olsun.
Geçmiş olsun.
İnşallah o da Baha Övünç'le oynamak istiyor da artık yani yedek diyoruz yani. Ligin kalitesi üstte bu oyuncu olduğu için falan diyormuşum abi. Gerçekten abi çok teşekkür ederim. Bunlar şakası. Sesle sağlık bu arada.
Teşekkür ederim.
Herkese burada çok güzel bir ortam hazırlıyorsunuz. Bu galibiyeti de Baha Övünç'ü de seviyorum burada söyleyeyim. Sen abi de seviyorum. Bu galibiyeti anneme ve eşime armağan ediyorum.
Mutlaka.
İnşallah bu sezon şampiyon oluruz.
Evet.
Hayırlısı olur, hayırlısı olmaz. Tüm kardeşlerimin ayağına sağlık. Bu sezon elimizden gelen transferleri yaptık. Buradan da bir şey söyleyeyim. Bir tane daha transferimiz vardı. O çok büyük sürpriz. Ben artık bir şey öğrendim sizden abi. Açıklamıyorum kimseye. Çünkü söylediğimiz oyuncu hep teklif gidiyor. Hiç kimse açıklamıyoruz. Biz geldiğinde görürüz. Çok büyük futbolcu aldık, onu söyleyeyim.
Evet, merakla bekliyoruz. Annenize saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yakın zamanda da nişanlandığını biliyoruz. Sana nikahlandığınız ayrıca mutluluklar diliyorum sana da.
Nikahlandık abi. Teşekkür ederim abi.
Her şey gönlünüzce olsun diliyorum. İki takımı da mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum.
Herkese.